Arkadaşlar merhabalar. Gerek içeride gerekse dışarıda çok kritik süreçlerden geçiyoruz. Bir tarafta Ukrayna-Rusya savaşı tüm hızıyla devam ediyor. Putin ve Donald Trump arasındaki gerilim her geçen gün artıyor ve Trump'ın artık Ukrayna'ya çeşitli silahları göndermek için hazırlıklara başladığı ifade ediliyor, yazılıyor, çiziliyor. Diğer taraftan İran-İsrail savaşı henüz yeni bitmiş. Yeniden başlayacağına dair, İsrail'in İran'ı yeniden vuracağına dair çok ciddi emareler var ve Beyaz Saray'da yapılan Netanyahu-Donald Trump görüşmesi, bu görüşmenin sonucunda ortaya çıkan tablo. Diğer taraftan Türkiye'nin içindeki mesele, yani PKK'nın silah bırakması, terör örgütünün silah bırakması ve bu minvalde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok kritik açıklamaları. Ama daha önemlisi Akkuyu nükleer santralleriyle ilgili konuşmalar, tartışmalar ve özellikle İsrail basınında Akkuyu nükleer santralinin vurulmasına dönük bir propaganda faaliyetinin yürütülmesi. Şimdi hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde bu konuyla ilgili video analiz yapmıştım ve demiştim ki Rusların durup dururken nükleer santralin, yani Akkuyu nükleer santralinin %49 hisselerinin satılması, satmak istemeleri manidar. Çok önemli bir zamanlama hatası mı yoksa gerçekten önemli bir duyumun sonucu mu? Zira biliyorsunuz İsrail ve ABD İran'ın nükleer santrallerini vurdu. Bu olaydan sonra Ruslar harekete geçiyor ve tamamı kendilerine ait olan Akkuyu nükleer santrallerinin işte bir bölümünün hissesini, yani %49'luk hissesini satma kararı alıyor. Şimdi bu kararı alırken çok enteresan, İsrail basınında çok ciddi iddialar var. Çok ciddi makaleler yazılıyor. Mesela diyorlar ki Putin ile Netanyahu arasında uzun bir telefon görüşmesi yapıldı ve bu nükleer santralin hisselerinin satışı da bu telefon görüşmesinin sonucunda meydana geldi. Yani bu telefon görüşmesinden sonra Ruslar bu kararı aldı. Peki niye bu kararı aldı? Sayın Erdoğan biliyorsunuz partisinin istişare toplantısında çok kritik mesajlar verdi. Üstü kapalı mesajlar verdi. Şimdi diyeceksiniz ki bu mesajlarla bu nükleer Akkuyu santralinin ne ilgisi var? Gerçekten birbirlerini tamamlayan olaylar. Aynı şekilde Ukrayna-Rusya savaşı. Şimdi İsrail basını uzun bir süreden beri olası bir Türkiye-İsrail savaşını yazıp çiziyor. Yani bunlar boşuna konuşulmuyor. Daha önce de ifade ettik. Ha, İsrail Türkiye'ye saldırabilir mi, saldıramaz mı? Böyle bir gücü var mı?
Bakın bu aşamayı geçtik esasında. İsrail'in yapamayacağı çılgınlığın olmadığını gördük. Ha, Türkiye bir şey yapabilir mi? İşte rüzgar kayadan ne kadar parça koparabilir vesaire. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ama şimdi özellikle İsrail Hayom gazetesinde çıkan makale çok enteresan. Yani uluslararası siyaset, kriz yönetimi ve stratejik iletişim uzmanı yazmış. Kim? İşte Shai Gal isimli bir kişi. Çok enteresan bir makale. Birazdan ondan bahsedeceğim. Yakından ilgilendiriyor nükleer santralimizi, yani Akkuyu nükleer santralini çok yakından ilgilendiren çok tehlikeli bir makale. Çok tehlikeli öneriler var. Yine biliyorsunuz Michael Rubin, yani bu neokon yapılanmasının sözcüsü gibi davranan ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Şahin kanadı temsil eden Türkiye düşmanı bir kişi, bir stratejist, analist ve Türkiye'yi NATO'dan atın, Akkuyu'yu vurun diyor. Böyle bir makale yazdı, kaleme aldı. Şimdi hem İsrail basınında hem Amerikan basınında aynı anda böyle bir şey çıkması ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinin istişare toplantısında Kürtler, Türkler, Araplar diye özellikle vurgu yaparak yeni bir bölgesel işbirliği ya da işte açık net söyleyeyim, yani o misak-ı millinin gerçekleşmesine dönük üstü kapalı mesajlar vermesi. Zira aynı şeyi bakın birazdan anlatacağım makalede İsrail istihbaratı da ifade ediyor. Ve Nagel Komisyonu bizzat işte Netanyahu'nun kurmuş olduğu resmi bir komisyon. Bir toplantı yapıyor, bir çalışma yapıyor. Olası bir Türkiye-İsrail savaşını ele alıyor ve diyor ki raporun sonucunda İsrail eninde sonunda Türkiye ile bir savaş vermek zorunda. Çünkü Türkiye eski Osmanlı'nın bakiye alanlarını, hinterlandını, yani Orta Doğu'yu, yani Afrika'yı tekrar ele geçirme, buralarda hakimiyet kurmanın peşinde. Erdoğan bunun peşinde diyor. Şimdi işte bahsettiğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partisinin istişare toplantısında işte Şam'da, Erbil'de, Diyarbakır'da ortak şehrimiz demesi ve bu bölgelerle ilgili gelecekte yakın zamanda da tıpkı Türkiye'nin içerisinde işte yürütülen süreç gibi bir süreçlerin olacağını ve buralarda birlik ve beraberliğin, bütünleşmenin ve birlikte hareket etmenin bölgede çok ciddi etkileri olacağını vurgulaması akıllara şunu getiriyor. Daha önce de bir video analiz yaptım biliyorsunuz. Şu George Friedman. George Friedman'ın Türkiye'nin 2050 yılındaki nüfuz alanı haritası. Bakın nüfuz diyorum, nüfus yanlış anlamayın. Nüfuz alanı yani etki alanı haritası çok önemli. 2009 yılında bir kitap yazdı. ABD'li çok önemli jeopolitik uzmanı George Friedman. Şimdi bu kitabındaki Gelecek Yüzyıl isimli kitabında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı'nın eski coğrafyasına ulaşmak için bir hamle yaptığını yazıyor. Ve 2050 yılında gerek Balkanlar, gerek Orta Asya ve gerek Afrika, Orta Doğu'da çok ciddi etki alanları üzerinde hakim olacağını söylüyor. Yani Türkiye'nin diplomatik ve askeri alanda, teknolojik alanda geliştiğini ve Osmanlı dönemine doğru gittiğini söylüyor. Şimdi bunu niye yazıyor onu söyleyeyim. Yani Türkiye hayranı, yani Türk hayranı olduğu için bunları dile getirmiyor George, işte o kişi, George Friedman. Niye getiriyor? Aslında Türkiye'yi hedef gösteriyor. Bakın Türkler geliyor. Bakın Türkiye büyüyor. Şimdi baktığınız zaman içeride terörsüz Türkiye ya da Türkiye 100 yılı diye bir proje başlatıldı. Bununla ilgili daha önce video analiz yaptığım için zamanınızı almak istemiyorum. Yani Büyük Türkiye, Türkiye 100 yılı dediğimiz şey esasında Türkiye'nin proaktif bir dış politika izleyerek dışarıya açılımını sağlamak. O yüzden içeride PKK'ya dönük, terör örgütüne dönük bir süreç başlattılar. Ve bu süreçte biliyorsunuz işte Süleymaniye'de sembolik olarak silahlar yakıldı. Ve aynı zamanda terörsüz bir Türkiye'nin artık kafasını içeriden kaldırıp dışarıda daha büyük işler yapmaya dönük hamlelere bakacağı ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları bu. Şimdi belli ki İsrail istihbaratı ya da ABD istihbaratı Türkiye'nin gerek Orta Doğu'da gerekse işte efendim Afrika'da gerekse Balkanlar'da yapacağı hamlenin önünü kesmek için bir takım faaliyetler yürütüyor. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin bir nükleer santrale sahip olmaması ya da bu nükleer santral sonrasında yapabileceği nükleer silaha sahip olmaması. Bu İsrail basınında korkunç bir şekilde işleniyor. Şimdi İsrail Hayom gazetesi. Bu İsrail Hayom gazetesi çok önemli. Neden önemli? Bir kere ücretsiz dağıtılıyor. Tamamen propaganda gazetesi. Ve sahipleri de çok önemli. Kim sahipleri? Sheldon Adelson ailesi. Adelson ailesi. Biliyorsunuz ABD'de kumarhaneler kralı, gazinolar kralı, çok zengin, 50 milyar dolar bir servete sahip olan Sheldon Adelson var. Ölmüştü. Şimdi onun yerine eşi Miriam Adelson var. Yani Kudüs doğumlu, İsrail doğumlu, tam bir Siyonist. Onu söyleyeyim. Ve Netanyahu ile arası o kadar iyi ki, bakın aynı zamanda bu Mossad'da çalıştığı da ifade ediliyor. İddialardan bir tanesi de bu. Şimdi özellikle İsrail'deki Hayom gazetesini yöneten ve onu bedava dağıtan aile. Bir misyonu var, bir amacı var.
Netanyahu ile Donald Trump arasındaki ilişkiyi kuran, daha doğrusu Netanyahu adına Donald Trump'ı etki altına alan ve aynı zamanda bu Sheldon Adelson ailesi Donald Trump'a kampanyası döneminde ciddi paralar akıtan, 100 milyon dolarlar akıtan bir kişi, bir aile. Hem 2016 yılında hem 2024 yılındaki seçimlerde doğrudan Donald Trump'ı destekledi. Yani Donald Trump'ın arkasındaki akıl, evangelist aklın dışında o Siyonist aklı temsil eden bir aile. Onu söyleyeyim. Şimdi Larry Fink var bir de. BlackRock firmasının sahibi. Ama bugün üzerinde duracağım konu bu nükleer Akkuyu nükleer santrali ve bununla ilgili bu İsrail Hayom gazetesinde çıkan haber. Bu önemli. Çünkü santrali vurun diyor. Bahsettiğim gibi ismi işte Şaygal isimli kişi, uluslararası siyaset, kriz yönetimi ve stratejik iletişim uzmanı. Ne diyormuş bakalım. Şimdi Türkiye diyor, Türkiye analizi yapıyor ve Şangal tarafından kaleme alınan bu makalede şöyle diyor. Ankara'nın yürüttüğü dış politika İsrail'e büyük zarar veriyor diyor. Büyük zarar veriyor. İsrail'in egemenlik bölgeleri, İsrail'in hinterlandında ciddi anlamda genişleme çabaları yürütüyor. Genişleme faaliyetleri yürütüyor. Ve diyor ki Türkiye yeni İran'dır. Bakın bu önemli. Hani hep diyoruz ya, ya İsrail Türkiye'ye saldırabilir mi? Cesaret eder ya da edemez. Ama Orta Doğu'da yeni bir proje yürütülüyor. Orta Doğu yeniden dizayn ediliyor. Ve bu Orta Doğu yeniden dizayn edilirken burada İsrail'in tek başına hareket etmesi söz konusu değil. İsrail'in tırnak içerisinde dostları var. Amerika var, İngiltere var ve Avrupa var. Ve dolayısıyla bu saymış olduğum bloklar Türkiye'nin Orta Doğu'da güçlü olmasını istemiyor. Türkiye'nin gerçekten Osmanlı bakiyesi topraklarda etkin olmasını istemiyor. O yüzden hedef haline getiriyorlar. Şimdi nükleer santral çok önemli. Artık enerji gelecek yüzyılda olmazsa olmaz bir unsur. Hele hele Türkiye. Şimdi baktığınız zaman cari açığın en büyük bölümünü bu enerjiye verdiğimiz para oluşturuyor. Yani dışarıya vermiş olduğumuz para. Dolayısıyla enerjiyi bir şekilde elde etmek zorundayız. Doğu Akdeniz'deki çalışmalar ve aynı zamanda nükleer santrallerden elde edeceğimiz enerji bu açığı kapatmaya dönük. Ama burada çok enteresan bir strateji var. Şimdi geçtiğimiz günlerde eleştirdim. Dedim ki Rusya Akkuyu nükleer santralini yaparken tamamen bakın Rus şirketlerine ait bir tesis. Yani Türkiye parasını veriyor, 15 yılda finanse edecek. Yani yap, işlet, sahip ol mantığıyla yapılan dünyada ilk nükleer santral. Şimdi bununla ilgili Benim düşündüğümden farklı düşünceler var. Görüştüğüm kişiler devlette emekli olmuş, devletin kritik birimlerinde çalışmış bazı bürokratlar, işte emekli askerler, istihbaratçılar. Bunlarla dedim ki şu nükleer Akkuyu santraliyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Geniş sohbetler yaptım ve orada enteresan da bilgiler aldım. Mesela bir emekli istihbaratçı, istihbaratçının emeklisi de olmaz ya. Şimdi dedi ki Murat Bey dedi, bakın bu nükleer santraller evet tamamı Rus şirketlerine ait ama Türkiye bunu, devlet aklı bunu bilerek yaptı. Zira İran'ın başına gelenleri biliyorsunuz. Çünkü İran'ın nükleer santral kurup nükleer silah üretmesini istemiyorlar. Sadece İran'ın değil, hiçbir İslam ülkesinin nükleer silaha sahip olmasını istemiyorlar. O yüzden devlet aklı bunu tamamen kendi uhdesine almadı. Rusya zaten nükleer güç. O yüzden nükleer santraller de kendisine ait olduğu için, yani Akkuyu nükleer santrali de kendisine ait olduğu için burada üretilecek böyle bir nükleer silaha kimse kolay kolay ses çıkarmaz. Yani esasında devlet burada ciddi farklı bir strateji izlediğini ima etti. Şimdi İsrail basınında çıkan bu haber, bu makale gösteriyor ki gerçekten İsrail bundan çok ciddi rahatsız. Şimdi bakın diyor ki bu makalede, yani İsrail Hayom gazetesinde çıkan dosya diyor ki Türkiye yeni bir İran'dır. Hatta İran'dan daha tehlikelidir diyor. Türkiye Osmanlı'dan sonra yeni bir hakimiyet arayışında, dolayısıyla İsrail bölgesinde yeni müttefikler bulmak zorundadır. Şimdi uzun süreden beri sizlere neyi anlatıyorum? İbrahim Anlaşmalarını anlatıyorum. İşte bu İbrahim Anlaşmaları defalarca söyledim. Türkiye'ye karşı bir blok oluşturmak için yapılıyor. Ve bu blokun içerisinde, tırnak içerisinde söylüyorum, Müslüman ülkeleri bulundurmayı, Müslüman ülkeleri bu blok içerisine almaları çok çok önemli. Niye? Çünkü burada sadece Batı'dan, ABD'den ve İsrail'den ibaret bir blok olursa, bir karşı cephe olursa bunun din savaşlarına neden olacağı söyleniyor. O yüzden bu blokun içerisine, tırnak içerisinde Müslüman ülkeler de alınarak bölgede bir efendim işte evangelist İslam ittifakı yapmak istiyorlar Türkiye'ye karşı. Şimdi dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Suriye, Irak, efendim diğer işte zaten Birleşik Arap Emirlikleri bu anlaşmaya dahil oldu. Fas, Tunus, Cezayir, bunların her birisini bu İbrahim anlaşmaları çerçevesinde İsrail'e biat ettirmeye çalışıyorlar. Ve bunun karşısında da Türkiye'yi şeytanlaştırmaya dönük hamleler yapıyorlar. İran'ın nükleer tesislerini bir şekilde etkisiz hale getirecekler. Bakın vurdular ama tamamını işte zarar veremediler. Bu konu tartışılıyor. Tekrar yeniden vurma tartışmaları var, hamleleri var, hazırlıkları var.
Asıl meseleleri Türkiye. Asıl dertleri Türkiye. O yüzden İsrail basınında sık sık Türkiye ile ilgili haberler çıkıyor. Türkiye'nin nükleer santraline dönük, Akkuyu nükleer santraline dönük bu propaganda çalışmaları, bu yüksek düzeyde dile getiren işte efendim gazeteciler, yazarlar. Biliyorsunuz iki tane İsrailli gazeteci de bunu dile getirdi. Şimdi makalede yine devam ediyor. Diyor ki Akkuyu nükleer tesislerinin yapımı hızlandı. Nükleer silah üretecekler. Amaçları, gerçek amaçları barışçıl enerji değil, nihai hedefleri nükleer silah üretmek. Dolayısıyla Türkiye bölgeye hakim olmanın adımlarını atıyor. Gazete açık net şekilde bunu yazıyor. Bu bir mesaj, hedef gösterme. Şimdi devam ediyor. Türkiye diyor Hamas ve benzeri terör örgütlerini destekliyor. Yani İran'dan daha tehlikeli dediler ya. Bakın hedef haline getiriyorlar. Şeytanlaştırıyorlar. Devam ediyor. Erdoğan Tayfun balistik füzesi ve Kaan uçağıyla, savaş uçağıyla birlikte Orta Doğu'yu ve İsrail'i tehdit ediyor diyor. Bu hamleleri yaparak özellikle Tayfun balistik füzesi İsrail'i çok korkutmuş. Öyle gözüküyor. Çünkü mesafesi, menzili 2000 kilometreye kadar çıkarılacağı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından ifade edildi. O yüzden bundan ciddi anlamda ürktükleri, korktukları görülüyor. Yine devam ediyor. Diyor ki Türkiye NATO zırhını kullanıyor. Bu NATO zırhını kullandığı için 5. maddeye de güvenerek fırsatları, bu fırsatı diyor, yakaladığı fırsatı daha ileriye götürmek istiyor. Bu fırsatı kaçırmak istemiyor. O yüzden diyor Türkiye'yi NATO'dan atın. Bakın bu önemli. Türkiye'yi NATO'dan atın. Aynı şeyi kim söylüyor? Michael Rubin söylüyor. Şimdi değerli dostlar, NATO'nun İslam'la Savaşı kitabını yazan birisi olarak defalarca söyledim. Baktığınız zaman NATO Türkiye'de darbeleri desteklemekten başka, içeride Gladio dediğimiz millete karşı hamle yapmaktan başka bir şey yapmadı. Bunu kabul ediyoruz. Ve Türkiye belki Allah korusun savaşa girse belki de NATO 5. maddeyi de işletmeyecek. Ama şunu söylüyorum. Türkiye NATO'dan çıktığı an emin olun o şeytani akıl, üst akıl, stratejik akıl ne derseniz deyin Türkiye'nin kapısına dayanır. Şu anda iyi kötü işleyen bir NATO işleyişi var. Yani NATO'da kararlar oy birliğiyle alındığı için bakın Türkiye'nin bu şer ittifakının içerisinde olması bir yerde Türkiye'nin lehine oluyor. Yani Türkiye NATO'dan çıkacağı gün şunları yapması lazım. Bir, kendi yerli ve milli hava savunma sistemlerini yapmak zorunda. Diğer taraftan nükleer silaha mutlaka sahip olması lazım.
Ve balistik füzelerini en az 2000 kilometre menzilli balistik füzeler üretmeli. Yani kendi kendine yetecek her türlü mühimmatı ya da işte savunma sanayi ihtiyaçlarını, araç gereçlerini, askeri teçhizatı yapmak zorunda. Kendine yeterli olduğu zaman buradan çıkabilir. Şu anda yapacağımız şeyler var. Türkiye'nin en az 10 yıl savaşa girmemesi gerekiyor. Bakın bunun altını çiziyorum. O yüzden bunun farkındalar. Bir an önce Türkiye'yi bir savaşa sokup Türkiye'nin bu savunma sanayi alanında yapmış olduğu kazanımları bertaraf etmek istiyorlar. Ve bu nükleer Akkuyu nükleer santralini. Bakın bunu ciddi ciddi vurmayı düşünüyorlar. Olmaz demeyin, buna cesaret edemez demeyin. Çünkü Putin'in durup dururken bu hisseleri satma meselesi manidar bir zamanda oldu. Yani İran'ın nükleer santralleri vurulduktan sonra harekete geçti. Aynı zamanda Putin ile Netanyahu'nun 1,5 saatlik bir görüşmesi sonrasında bu kararını açıklaması gerçekten manidar. Demek ki Netanyahu açık net şekilde Rusları tehdit ediyor. Bakın bunu söylüyorum, tehdit ediyor. Bu gazete devam ediyor. Diyor ki Türkiye'nin Kuzey Suriye'deki varlığı İsrail'e büyük bir tehdittir. Büyük bir tehdittir. Bu nedenle İsrail, Yunanistan, Kıbrıs, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri ile stratejik ortaklıklar yaptı. Suriye ile yapılan görüşmelerde, İsrail'in yapacağı görüşmeler, yaptığı görüşmeleri söylüyor. Türk askerinin Suriye'den çıkması istenmelidir. Türk askerini Suriye'den çıkarmak gerekir diyor bu makalede. Ciddi anlamda ve bu makale sadece bir kişinin görüşleri olarak bakmayın. Bu makale aynı zamanda emin olun, bakın İsrail istihbaratı Mossad'ın da görüşleridir. Zira bahsettim, bu gazetenin sahibi Miriam Adelson denen o kadın. Yani Mossad'la bağlantılı ve Netanyahu'nun adeta elçisi gibi çalışan bir kadın. Dolayısıyla söyledikleri önemli. Şimdi geldiğin zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları değil mi? O da dün itibariyle ciddi mesajlar verdi. Ve bu mesajlarda Türkiye'nin işte Orta Doğu'da, Kuzey Irak'ta, Suriye'nin kuzeyinde, bakın burada birleşmeden, bir federasyondan açık söyleyeyim. Yani üstü kapalı misak-ı milliden bahsetti. Hani o George Friedman'ın bahsetmiş olduğu harita, o haritayı Google'dan girip bakabilirsiniz. 2050 yılında Türkiye'nin nüfuz alanları. Esasında bu misak-ı milli işaret ediyor. Onu söylüyor. Ve Türkiye'nin bu hamleyi gerçekleştirmesi için içerideki terör hadisesini bitirmesi gerekiyor. Bir yeni ittifak, bir yeni düzen, bir yeni hamle. İşte Cumhurbaşkanı açık net şekilde söyledi. Dedi ki bundan sonra işte Cumhur İttifakı olarak MHP, AK Parti, DEM Parti birlikte hareket edeceğiz. Bakın bu açıklama önemli. Niye önemli biliyor musunuz? Artık gizlisi saklısı yok. Ve bir şeyin altını çizdi. Dedi ki Bu bir pazarlık meselesi değil, bu yeniden dirilişin, yeni Büyük Türkiye'nin adımıdır. Büyük Türkiye dediği şey bana göre Suriye'yi de içine alan, Irak'ın bir bölümünü yani o bölgesel Kürt yönetimini de içine alan, Musul, Kerkük'ü içine alan bir bölgeden bahsediyor. Ha, bu tartışılabilir. Efendim federasyon olursa ne olur? Efendim buralara gerçekten Türkiye mesela işte bölgesel Kürt yönetimi biz Türkiye'ye bağlanıyoruz ya da Suriye biz Türkiye'ye bağlanıyoruz derse ne olur? Türkiye'yi rahat bırakırlar mı? Bu süreç kolay olur mu? Elbette kolay olmaz. Ama Cumhurbaşkanı'nın bu gizli mesajlar, üstü kapalı mesajları gerçekten de bunu işaret ediyor. Bunu söyleyeyim. Demek ki İsrail'in söyledikleriyle bu gazetede yazılıp çizilenlerle bakın Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın söyledikleri örtüşüyor. Demek ki istihbaratları güçlü, istihbarat alıyorlar. O yüzden nükleer, Akkuyu nükleer santralini çok iyi korumak gerekir. Ve Ruslarla bu konuyu görüşüp burası millileştirilmeli ya da kısa sürede Türkiye Cumhuriyeti Devleti çelik kubbeyi yani hava savunma sistemini bir an önce yapması lazım. Ve aynı zamanda da 5. nesil uçağını bir an önce alması gerekir. Çünkü Orta Doğu'da, dünyada dengeler değişiyor. Yeni gelişmeler var, yeni bir düzen kuruluyor. Bu düzende güçlü olmayan, 5. nesil silahı olmayan, nükleer silaha sahip olmayan, hele hele hava savunma sistemi olmayan devletler bakın bölünüp gider, parçalanıp gider. Ve işte İran'da olduğu gibi görünmeyen uçaklar, 5. nesil uçaklar gider, istediği yeri bombalar. O yüzden de bir balistik füzeler. Bakın İran nasıl da İsrail'i bu konuda dize getirdi. Çok önemli. Uçakla birlikte balistik füzeler mutlaka olması lazım. Sadece İsrail değil, Yunanistan'ı da işin içerisine katmak lazım. Çünkü yedekte bekletiliyor. Yani asıl Yunanistan'ı Türkiye'nin üzerine salıp bir savaşa sokmak istiyorlar. Dolayısıyla George Friedman'ın bu 2050 yılında Türkiye haritası, nüfuz haritası, etki haritasını yayınlaması, bu konuda yayın yapması, propaganda yapması. Yine İsrail gazetesi Hayom'un Türkiye'yi hedef alması, nükleer santrallerimizi, Akkuyu nükleer santralini hedef göstermesi, Türkiye'yi İran'dan daha tehlikeli bir ülke olduğunu vurgulaması, emin olun büyük bir hedef seçiyorlar şeytanlaştırma faaliyetleri. O yüzden de içerideki bu süreci bu şekilde değerlendirmek lazım. Yani devlet aklı esasında Türkiye'ye dönük bu hamlelerin farkında. O yüzden içerideki etnik yapı üzerinden yapılacak, girişilecek bir kalkışma, bir iç isyan ya da bir iç karışıklığı önlemek için bir hamle yaptı, bir süreç yaptı. Öcalan üzerinden bir süreç yürütülüyor. İnşallah bu süreç başarıya ulaşır. Pazarlık yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca altını çizdi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli defalarca altını çizdi.
Alıp verme meselesi değil. Bu süreç şeffaf götürülür. Gerçekten de bu tehdit ve tehlikelere karşı bir ittifak oluşturulursa, gerçek anlamda ki çünkü Araplara da vurgu yaptı biliyorsunuz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı tam 11 konuşmasının 11 yerinde Türkler, Kürtler, Araplar vurgusu yaptı. Bu boşuna değil. Yani bölgeyi birileri dizayn etmeye kalkıyor. Büyük İsrail projesini devreye soktular. Bunu engellemenin yolu Türklerin, Kürtlerin, Arapların ittifakından geçiyor mesajı verdi. Bunu yaparken de işte tek başlarına koruma sağlayamıyor. Bakıyorsunuz Suriye, İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde İsrail'e dahil etmek istiyorlar. Yani İsrail'e biat etmesi isteniyor. Bakıyorsunuz Ahmet El Şara'nın elinde ordu yoktur. Düzenli ordu. Silahı da yoktur. Yani yapacağı bir şey yoktur. Ne yapması gerekiyor? Sırtını güçlü bir yere dayaması gerekiyor. Bunu Türkiye gerçekten başarabilirse, buna gerçekten işte Ahmet El Şara da destek verir. Oradaki YPG de bu işin içerisine girerse ve yine bölgesel Kürt yönetimi Barzani, Talabani gerçekten buna inanırsa bölgede Türkiye'nin etkinliği artacak. Buna Irak da katılacak. Bakın Irak merkezi hükümeti de Türkiye'ye bakıyor. Çünkü Irak da biliyor ki yavaş yavaş kendisini harcayacaklar. Çünkü İran'ı parçaladıktan sonra Irak denen bir şey kalmaz. Zaten parçaladılar, böldüler. Suriye'yi de bölmek istiyorlar. Dolayısıyla bu süreç, içerideki süreç, Öcalan üzerinden başlatılan süreç esasında bölgede bir ittifakı içeriyor. Bir ittifakın temellerini atıyor. Osmanlı dönemine geri dönülmese bile o bölgelerde birlik ve beraberlik sağlanarak o parçalanmış devletleri bir şekilde korumak istiyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.